Merhabalar sevgili mandalina üreticilerimiz. Bugün kadın çiftçilerimizden Asu Hanım'ın bahçesindeyiz. Bilgilendirmemizin amacı bu dönemden itibaren bahçelerinizde rastlayabileceğiniz kabuklu bit konusunda sizleri uyarmak. Merhabalar Asu Hanım, nasılsınız?
Merhabalar. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bugün sabah iş yerimizi ziyaret etmiştiniz.
Evet.
Nedeni neydi?
Kabuklu bit ilacı attırmak istedim.
Reçete yazdırmak istediniz.
Evet.
Ee, peki neden? Bahçede tespiti yapılmış mıydı?
Yapılmadı. Komşular attırdığı için attırmak istedim.
Atmak istediniz. Evet, e, bizi çok önemli bir noktada uyarmış oldunuz.
Evet.
Asu Hanım'ı bilgilendirirken diğer tüm çiftçilerimizi de bilgilendirmiş olalım. Lütfen komşu ilaç atıyor diye bahçemizde herhangi bir zararlı ve hastalığa rastlamadan ilaç atmayalım. Mutlaka zararlı ve hastalığın tespiti yapılsın. Ondan sonra reçete yazılıp eğer uygun ekonomik zarar eşiğine ulaştıysa o zaman ilaç atalım. Bugünkü bilgilendirmemizi sevgili Asu Hanım'la birlikte yaptık. Hepinize çok teşekkür ediyor. Kolaylıklar diliyoruz.